Dostlar selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, bu hafta temettü ödemesi yapacak şirketler haberiyle haftanın 6. günü, hafta sonu cumartesi günü karşınızdayız. Evet, endeks kapalı haliyle genel haberler ile Para Bilgi kanalında sizlere borsadan haberler sunmaya çalışıyoruz. 25 Aralık haftasında 8 şirket yatırımcılarına temettü ödemesi yapacağını duyurdu arkadaşlar. Bunların birinci sırada ARD Grup Bilişim Teknoloji Anonim Şirketi var. 0.013 kuruşluk bir temettü dağıtacak. 25.12, yani 12. ayın 25'inde temettü tarihi. Galata Wind 20 kuruşluk bir temettü dağıtımı yapacak 12. ayın 26'sında. Bu rakamların hepsi net rakamlar arkadaşlar. Kütahya Şeker 1 lira 95 kuruşluk bir temettü dağıtımı yapacak 26'sında ayın. Bursa Çimento 0.04 kuruşluk bir temettü ödemesi yapacak 12. ayın 27'sinde. Elite Natural Gıda 20 kuruşluk bir temettü ödemesi yapacak. Bu ikinci taksit 12. ayın 27'sinde. Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı da 3 kuruşluk bir temettü ödemesi yapacak 12. ayın 27'sinde. Sönmez Filament, İpek, İplik ve Elyaf Sanayi'de arkadaşlar 8 kuruşluk bir temettü ödemesi yapacak. İkinci taksit olarak 12. ayın 27'sinde. Ve Özsu Balık Üretim Anonim Şirketi de 5 kuruşluk bir 5. taksit temettü ödemesi yapacak 12. ayın 29'unda. Bu rakamlar net rakamlar, bunu belirtelim tekrar. Yani gördüğünüz gibi rakamlar çok küçük. Bu enflasyon ortamında zaten önemsiz rakamlar bunlar. Şirketlerin bu tür küçük rakamlar yerine, temettü vermeleri yerine aslında yatırımlarını güçlendirerek daha farklı hisselerin değerini ve şirketin değerini arttırmaları tercih edilebilir. Çünkü bu temettülerle herhangi bir iş, bir hareket yapılamaz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınız, beğenilerinizi bize destek olmaya devam edebilirsiniz. Selamlar, saygılar arkadaşlar.